Yıl iki bin bir. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AKPARTİ vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. Sağlıkta dönüşümün sağlanması için Sağlık Bakanlığı bütçesi rekor düzeyde artırıldı. iki bin iki yılında üç milyar dokuz yüz on milyon Türk lirası olan bütçe, iki bin on bir yılında dört kat artarak on dört milyar Türk lirasına ulaştı. yirmi dört saat kesintisiz hizmet verebilmek ve günün her saatinde uzman muayenesine ulaşabilmek için hastaneler birleştirildi. Artık isteyen herkes istediği hastanede muayene olabiliyor. Hastanelerde rehin kalmaya son verildi. Acil hastalar sağlık güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın kabul ediliyor, masraflar sosyal yardımlaşma ve dayanışma fonu tarafından karşılanıyor. Her hekime bir muayene odası prensibiyle muayene odası sayısı iki bin ikide altı bin altı yüz kırk üç iken bugün yirmi bir bin iki yüz yetmiş sekize ulaştı.
Hastanelerimiz son teknolojilerle donatıldı. iki bin ikide on sekiz olan M R sayısı bugün iki yüz kırk yediye, yüz yirmi bir olan tomografi cihazı sayısı üç yüz yetmiş beşe, bin beş yüz olan diyaliz ünitesi sayısı ise dört bin yüz on dokuza yükseltildi. Yoğun bakım yatak sayısı on kattan fazla artırıldı. iki bin ikide sekiz yüz altmış dokuz olan yatak sayısı iki bin on birde sekiz bin yüze ulaştı. S S K'lı ve Bağkurluların sağlık hizmeti alabilmeleri için doksan ile iki yüz kırk gün arasında prim ödemesi yapmaları gerekiyordu. Bu aksaklığı gidermek için mevzuat değiştirildi ve bu rakam otuz güne indirildi. iki bin iki yılında dokuz yüz yirmi sekiz milyon Türk lirası olan koruyucu ve temel sağlık hizmetleri bütçesi iki bin on birde altı milyar dört yüz yirmi dört milyon Türk lirasına yükseltildi. Temel sağlık hizmetleri kapsamında yüz on iki acil hizmetler yaygın ve tamamen ücretsiz hale getirildi. Ücretsiz gezici sağlık hizmetleri yaygınlaştırıldı. Şartlı nakit transferi uygulaması başladı. seksen bir ilde ücretsiz kanser tarama eğitim merkezleri açıldı. Herkese eşit sağlık hizmeti verebilmek için doksan sekiz adet gezici sağlık hizmeti aracıyla iki bin on bir yılına kadar toplam on sekiz milyon muayene yapıldı. Kırsaldaki sağlık ocakları ve gezici sağlık hizmetleri geliştirilirken, ebesiyle birlikte hizmet veren sağlık evi sayısı bin beş yüz yetmiş ikiden beş bin iki yüz altmış sekize yükseltildi. yüz on iki acil servis hizmetleri iyileştirildi. iki bin iki yılında dört bin beş yüz altmış olan acil servis personel sayısı iki bin on bir yılında yirmi iki bine, iki bin iki yılında altı yüz on sekiz olan ambulans sayısı iki bin on bir yılında